Amerikalı yüzücü Diana Nyad tam elli üç saat sonra sudan çıktığında yorgun ama çok mutluydu. Nyad, Küba'dan Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine kadar olan yüz yetmiş kilometreyi yüzerek geçti. altmış dört yaşındaki Diana Nyad bu mesafeyi köpek balığından korunma kafesini kullanmadan yüzen ilk kişi oldu. Nyad, Küba-Amerika Birleşik Devletleri arasında ilk yüzme denemesini bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yapmıştı. O tarihten bugüne kadar gerçekleştirdiği dört denemede de başarılı olamadı. Hayalini ancak otuz beş yıl sonra gerçekleştirdi.
We should never, ever give up.
İlk mesajım şu: Asla pes etmeyin.
Geçtiğimiz yılki denemesinde zehirli bir deniz anasının saldırısına uğrayan Nyad kırk bir saat sonra sudan çıkarıldığında ölümden dönmüştü. Tarihe geçen Nyad, Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki Key West kıyısından coşkuyla karşılandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama da Twitter hesabından kutladığı Nyad'a hayallerinden asla vazgeçme mesajını gönderdi.